Evet, Altunizade Metrobüs istasyonundayız. Şimdi burada inen, bu durakta inen engelli bir vatandaşımız önce şuradaki merdivenlerden çıkmak zorunda. Bakın buradan çıkıyor. Sonra eğer Altunizade yönüne gidecekse birlikte ilerliyoruz. O merdivenler çıktıktan sonra bakın buradaki merdivenlerden inmek zorunda. Ve oldukça da fazla basamak olan bir yer burası. Buradan inmesi yetiyor mu? Hayır, yetmiyor tabii ki. Burada herhalde mola versinler, su falan alsınlar diye böyle bir yer konulmuş. Evet, epey bir yaklaşık <laughs> elli metrelik bir yol daha yürümesi gerekecek engelli vatandaşımızın. Evet, hala yürüyecek. Gördüğünüz gibi yürüyoruz hızlı bir şekilde. Biraz da yokuş yukarı. Burada hatta insanlar yana kaçıyorlar ki e, direkt yola çıkıyorlar. Tehlikeli bir şey ama mecburen. Çünkü bakın önümüzde böylesine dik, böylesine yüksek bir merdiven grubu daha var. Evet, çıkmaya başladık bakalım. Hayırlısıyla. Gördüğünüz gibi. Hani çık çık bitmiyor derler ya. Bu aynen öyle. Çık çık bitmiyor. Engelli vatandaşımız nasıl çıkıyor buradan acaba diye merak ediyoruz. Diyelim ki buraya kadar da çıktı vatandaşımız. Manzarası gördüğünüz gibi güzel. Geldiğimiz noktaya bir bakın. Göremiyorsunuz diye. Bakın bu kadar bir yoldan geldik. Daha yolun yarısına gelmedik aslında. Kaldığımız yerden <laughs> yolumuza devam ediyoruz. Evet.
Evet, tekrar bir merdivene geldiğimizi görüyorsunuz. Zannediyor ki herkes buradan indiğiniz zaman bitiyor. Evet, eğer buradaki durakta ise işiniz veya bu taraftaysa bitiyor. Ama yok, Üsküdar tarafına geçecekseniz bir de karşıda görmüş olduğunuz köprüden bir ağır bir üst geçit daha <laughs> geçmek durumundasınız. Yani olimpiyatlara hazırlanmak için bırakın engelli olmayı, sağlıklı bir insanın bile çıkmakta bakın bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, dokuz, kırk. Evet, kırk basamaklık bir yere daha çıkıyoruz. Evet, tabii ki buradan da manzaramız gördüğünüz gibi güzel. Evet. Eğer Üsküdar yönüne gidecekseniz, e, karşıdan geldiniz veya Kadıköy'den geldiniz metrobüste Üsküdar yönüne gideceksiniz. Gördüğünüz gibi üç tane büyük üst geçit tırmanmak zorundasınız. Ve burada sonlanıyor. Teşekkürler. Bu <laughs> zorlu parkuru bize yaşatanlara bir kere daha sevgilerimizi gönderiyoruz.